Sevgili seyirciler, Herbalist İbrahim Gökçek'le birlikteyiz. Kendisiyle önce alerjiyi konuşacağız. Ee, öncelikle hoş geldiniz hocam. Alerji nedir?
Hoş bulduk, hürmetler, saygılar. Alerji bünyemizin bazı maddelere karşı aşırı reaksiyon göstermesi. Bu bitki tozları, çiçek tozları olabilir, hayvanların kılı, tüyü vesaire olabilir. Veyahut da bazı besin maddeler. Vücudumuz neden aşırı reaksiyon gösterir? Çünkü vücudun histamin kortizon dengesi bozuluyor. Histamin oranı yükseliyor. Bu da alerjiye sebep oluyor.
Peki alerji ile astım arasında nasıl farklar var ya da benzerlikler var?
Alerji olduğu zaman kişi, yani bağırsaklara mantar yerleşiyor. Mantarlar toksik madde üretir. Zehirli gazlar, zehirli alkoller, hormonsu maddeler. Mantarlar üretmiş olduğu toksik maddeler, etan, metan, bütan gibi gazlar bağırsaklarda şişkin şişir. Alttan yukarı doğru karın şiştiği zaman akciğer sıkışır. Akciğerde hava kesecikleri küçülür, daralır. Yeterince bünye kişi oksijen alamaz hale gelir. Bu da astımı tetikler.
Peki astım ve e, alerji için tavsiye ettiğiniz ne tarz bitkisel ürünler var?
Evet. Her şeyden önce bağırsakları tedavi etmek gerekir. Kişi şayet antibiyotik kullanmışsa veya ağır kimyasal ilaç kullanmışsa bu ilaçlar bağırsakları tahriş eder, tahrip eder, bağırsak florası bozulur. Normal olarak her sağlıklı insanın bağırsağında iki katrilyon faydalı bakteri var. Ee, ve bu faydalı bakteriler vitamin üretirler. İlaç kullandıkça faydalı bakteriler azalıyor, zararlı bakteri ve mantarlar çoğalıyor. Biz ne yapıyoruz? Faydalı bakterileri tekrar çoğaltıyoruz, zararlı bakteri ve mantarları yok ediyoruz. Nasıl? Bu elimizde bizim şöyle bir ürün var. Bunun ana maddesi lahana. Fakat lahanayı haşlarsanız etkisi azalır. Çünkü bunun birleşimindeki en etken madde metilmetilyonun sulfonyum bromid denen bir madde. Amino asit. Haşladığınız zaman bozulur. Mikserde çektiğiniz zaman oksitlenir. Doğal üretmek gerekir.
Peki nasıl yapacağız hocam?
Biz bunu doğal üretiyoruz. Yani evde yaparsanız fayda yerine zarar verebilir. Çünkü tiyosiyanat denen bir madde de içerir. Bu tiyosiyanat e, tiroid bezesine iyot akışını engeller. Bu nedenle biz bunun yan tesirini de ortadan kaldırdık. Bununla ilgili altmış yıl önce Amerika Birleşik Devletleri'nde Profesör Doktor Çerny, Profesör Doktor Wessel, Profesör Doktor Miller lahana suyuyla ilgili araştırmalar yapmışlar, klinik araştırmalar, deneyler yapmışlar. Her türlü gastrit, enterit, kolit ve alerji tedavi etmişler. Fakat onlar bunun yan tesirlerini ortadan kaldırmışlar. Biz bunun yan tesirlerini ortadan kaldırarak daha etkili hale getirdik. Bu ürün lahana karışımı, bitki karışımı lahana suyu veyahut da eski ismiyle tonik, mide ve bağırsakları tedavi eder, bakteri, virüs ve mantarları yok eder, bağışıklık sistemini güçlendirir. Böylece histamin oranı tekrar düşer ve alerji ortadan kalkar.
Hocam peki alerji e, birçok hastalık var. E, bütün hastalıklarda aynı ürünü mü kullanıyorsunuz yoksa her alerjinin göre farklı ürünler mi?
Yani derideki bir alerjiyle solunum yollarındaki alerji için farklı ürünler, farklı bitkiler mi oluyor? Yoksa bir ürün mesela bunu aldığımız zaman hem derideki alerjiye hem solunumdaki alerjiye iyi gelebiliyor mu?
Şimdi mesela kurdeşense şayet, kurdeşen vücut derinin herhangi bir noktasında kaşıntılı olur, kabarır. Arı sokmuş gibi veya kaynar su dökülmüş gibi.
Hı.
on beş yirmi dakika sonra bu kabarıklık geçer. Sonra tekrar bazıları günde birkaç defa kurdeşen olur. Bazıları birkaç günde. O eğer ki kurdeşense çay değişir. Mesela burada bizim alerji çayımız var. Bunun birleşiminde frenk kimyonu, sinirli ot, sarı kantaron, adaçayı, kekik, civan perçemi otu gibi altı yedi çeşit bitki var. Bu bitki karışımı lahana suyunu kullandığında kişi bağırsaktaki mantarlar yok olurken daha agresif, daha çok toksik madde üretir, gaz ortaya çıkar. O zaman bu çayı, alerji çayını içmek gerekir. Alerji çayı bağırsaklardaki gazı, asidi emici özelliğe sahip. Yani bunu tamamlayıcı. Artı burada başka bir ürünümüz daha var. Bu da bitki karışımlı limon suyu. Bitki karışımlı limon suyu veyahut da eski ismiyle iksir. Bunun özelliği nedir? Bunun özelliği kolesterol, lipid, trigliserit yağları eritir, bağışıklık sistemini güçlendirir. Yani bu ürünler birbirini takviye eder. Yani alerjiden kurtulabilmek için kişinin bir, bitki karışımı lahana suyu, limon suyu artı özel bir çay, alerji çayı.
Hocam peki hasta bunu nasıl çözecek? Yani bunun bir reçetesi var mı? Kullanma talimatı yani. E, diyelim ki o kırmızı olan lahana suyunu aldı. Diğerlerini almadı. Hastalık tam anlamıyla geçmeyecek mi? Diğer tamamlayıcı ürünleri kullanmazsa.
Bitki karışımı limon suyu bağışıklık sistemini güçlendirici. Yani bu daha çok virüs ve bakteriye karşı etkili. Bitki karışımlı lahana suyu midedeki Helicobacter pylori yok edici özelliğe sahip. Eskiden buna, bunun birleşimindeki etken maddeye ulkus faktör veya U vitamini deniyordu. Neden? Ülseri iyileştirdiği için. Şimdi bunun ulkus faktör veya U vitamini değil de bunun birleşimindeki bakteriyi öldüren maddenin metil metilyonun sulfonyum bromid denen çok hassas bir amino asit olduğu anlaşıldı. Yani bunun etki alanıyla toniğin etki alanıyla iksirin etki alanı farklı. İkisi birbirine tamamlayıcı. Aynı dişli gibi.
Hı hı.
Yani çarkın dönmesi için dişlilerin birbirine uyum sağlaması gerekir. Bu virüs ve bakteriye karşı etkiliyken e, tonik mantar ve bakteriye karşı, yani bir ülkenin e, savunma güçleri gibi, milli savunması gibi, yani hava, kara, deniz güçleri gibi teröristle mücadele ederken nasıl mücadele ediyorsunuz?
Farklı farklı özellikleri var.
Özel kuvvetleriniz var. Hava, kara, deniz vesaire. Bakteri, virüs ve mantarlar da çeşit çeşit.
Hocam askerlerden bronşita geçelim mi? Bronşit astıma dönüşür mü?
Dönüşür, grip de dönüşür. Eğer ki kişi tedavi olmasa önce bronşit, sonra astıma dönüşür. Daha sonra alerjik astım ortaya çıkar.
Peki dönüşmemesi için ne yapmak gerekiyor?
Dönüşmemek için bağışıklık sistemini güçlendirmek gerekir. Akciğerdeki iltihabı vücuttan atabilmek gerekir. Bunun için de bağışıklık sistemini güçlendirmek için özel bizim çayımız var. İksir tonik ve özel alerji çayı, bronşit çayı. Bunları kullandığı zaman kişi vücudu yavaş yavaş arınır, temizler. Mesela bir de böyle bir ozon yağı var. Bitki karışımı, limon suyu, zeytinyağı diyoruz buna. Ozon yağı ile ilgili Alman asıllı doktor Otto Warburg dünyada iki defa Nobel ödülü kazanan tek kişi. Ozon yağı her türlü bakteri, virüs ve mantarı yok edici özelliğe sahip. Eskiden
Hocam peki sözünüzü kestim. Virüslerin yok olmadığı söyleniyor. Bu nasıl onunla savaşabiliyor? Yani pasif hale mi getiriyor virüsleri? Hani vücuttan atılmıyor ama
virüs virüsün dış zarını tahrip ediyor. Yani yok ediyor. Onun yaşamasına engel oluyor. Dış zarını. Ozon bilindiği gibi güneş ışınlarının dünyaya olduğu gibi yansımasını engelliyor. Zararlı ışınları yok ediyor ozon.
hı hı.
Koruyor.
Bir filtre görevi.
Ozon güneş filtre yapıyor. Yani güneş ışınları direkt dünyaya gelse insanların hepsi kanser olur.
Hı hı.
Dünyanın atmosferin dışındaki ozon tabakası zararlı ışınları emiyor, absorbe ediyor. Bunun içerisinde de ozon yağı var. Ozon yağı ne yapıyor? Deriye, cilde sürdüğünüz zaman herhangi bir rahatsızlıkta bakteri, virüs ve mantarları yok edici, bağışıklık sistemi güçlendirici özelliğe sahip. Otovarıp
Peki hasta nerelerine sürüyor? Eli, yüzü, vücudu.
deri hastalıklarında sürülür. Mesela alerjide ise günde üç dört defa bir tatlı kaşığı bundan içildiğinde mide ve bağırsakları temizler. Yani tabii hem içilir hem harici hem dahili kullanılır.
İçilebiliyor da. Hmm.
Bu piyasada çok çok pahalı olduğu için biz bunu üretmiyorduk. Yeni üretime başladık. Çok uygun fiyata. Yani yirmi lira gibi.
Tabii bize hediye edersiniz hocam bugün, değil mi?
Problem değil tabii ki.
Hocam çok teşekkür ederiz. Ee, farklı konularda, farklı hastalıklarda tekrar kapınızı çalacağız. Verdiğiniz bilgiler için çok teşekkür ederiz.
Hürmetler.